Oğlum bu ne lan?
Hakikaten bu ne lan? Bildiğin zengin oldun oğlum.
Senin bu normalde benim aldığım maaşın üç katı falan birader. Yanlış yatırmasınlar oğlum.
Mal mısın oğlum sen? Ne yanlışı? Rafet Koroğlu'nun şoförü kaç para maaş alır sanıyordun sen ha?
Vallahi beni bu saatten sonra kral tutamazsan öyle söyleyeyim.
Artık bir yemek ısmarlarsın ha Hayri Bey.
Ulan gönlü fakir ne bir yemeğe on tane yemek yine ısmarlarım oğlum. Oğlum şu paralara baksana, ben hayatımda bu kadar parayı bir arada görmedim lan. Bir salak oldum ha. Bir de düşünsene her ay yatıyor bunlar.
E tabii. Şş, artık şöyle kendine o biçim janti kıyafetler çekersin. Bir de şöyle güzel havalı bir takım elbise. Ha? Konaktakiler gibi havalı olursun. Yakışır kardeşim, yakışır.
Oğlum her dakika takım elbiseyle gezmem. Sıkılırım da. Var kafamda bir iki plan. Gel lan seni de giydireceğim.
Sahi mi lan?
Tabii lan gel.
Söz mü?
Söz lan.
Tamam lan.
Oğlum Hayri. Ne alışveriş ettim be. Vallahi şöyle güzel acılı bir menemen hak ettin mi? Bence ettin. Öncesinde vallahi hanımefendinin en sevdiği rengi aldık. İnşallah beğenir. İnşallah fark eder. Ha? Vallahi on numara oldu be. Bir de şöyle bir ütü oldu mu harbi ateş eder ya. Babam maşallah. Günaydın. İyi gördüm seni ama.
Anahtarı versene bakayım sen bana.
Ha?
Anahtarı ver dedim oğlum, anahtarı ver, ver.
Ben gelmeyeyim mi?
Hayır, sen kal burada. Bir şeye ihtiyacım olursa ben seni ararım. Beni soran olursa da canı sıkıldı şöyle bir tur atmaya çıktı dersin.
Tamam da baba sen böyle yani barut fıçısı gibisin. Nereye gidiyorsun?
Laftan anlamayan birine haddini bildirmeye gidiyorum. Aradın mı?
Anladım.
Hadi bakalım.
Şu gömleğin rengine bak. Kro.
Baba hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk Hayri. Nasılsın bakalım?
İyiyim baba, sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim, sağ olasın. Ne haber takım?
Şey Nalan Hanım yardım edeyim ben.
Hiç gerek yok, sağ olun Hayri Bey. Rafet Bey?
Kızım, maşallah. Mağazaları eve indirmişsin yani.
Evet. Annem yüzünden. Öyle bir içinden gelmiş bana alışveriş yapmak. İşte gittik, kendi seçti, kendi aldı. Öyle oldu. Size çok selamları var ama.
Sağ olsun, sana selamlar benden de. Ya yani annen de biliyorum bayağı bonkör, eli açık birisi de. Evde senin bunlardan mutlaka birer tane daha vardır ya, değil mi?
Tabii tabii, olmaz mı? Var işte de öyle içinden gelmiş.
Evet. İyi. Gülcan nerede?
Bir akrabası Kamran abla dedi sanırım. Rahatsızlanmış da haber alınca apar topar çıktı.
Ya iyi, ben bir arayayım onu. Ha, kızım, ben bugün çok koşturdum. Gideyim biraz şöyle ayaklarımı uzatayım. Bir iki de telefon işim var.
İyi istirahatler efendim. Keyfinize bakın tabii. Kolay gelsin.
Ne o üstündeki öyle?
Hangisi? Bu mu?
Altındaki o şey olan.
Gömlek.
Tam ben Rafet Bey'le konuşacağım. Yarın şirkete gittiğinde söyle üstüne doğru düzgün bir şeyler versinler. Belli ki kalıcısın. Palyaço gibi dolaşma ortalıkta.
Emredersiniz Taceddin Bey. Dikkat et lan, yakma elini.
Yok yok, bunlar olmuş zaten. Al. Ulan Hayri, sayende masamızda midemizde şenlendi ha.
Afiyet olsun kardeşim. Çatlayana kadar yap. Sen bile zamanında çok baktın. Al. Pastırma da yap.
Ne lafı mı olur ya? Ha, ne adamsın ha. Ne yaptın ettin sonunda konağa yerleştin. Azimle misali. Tabii parayı da buldun, façayı da düzelttin. Gömlek de yakıyor kardeşim.
Oğlum biz doğarken kaybetmişiz lan. Ha? İki tane böyle yeni gömlekle bizim façamız düzelir mi? Dikiş tutar mı?
Ne oldu oğlum şimdi ya? Ha? Bak keyfimiz gülür. Cebinde paran da var. Ne istersen alırsın.
O işler öyle olmuyor birader işte. Hayat on sıfır yenik başlayınca böyle cebinde para da olsa, üstün başın şekil de olsa, yeni de olsa bazı şeylere derman olmuyor, öyle düşün. Hadi çek.